Merhaba sevgili öğrenciler. A Y T kampımıza elektriksel potansiyel enerji konusu ile devam ediyoruz. Elektriksel yükün elektrik alan içerisindeki konumuna bağlı olarak depoladığı enerjiye elektriksel potansiyel enerji denir. Enerji çeşidi olduğu için elektriksel potansiyel enerji skaler büyüklüktür. Q X Q Y yüklerini bir arada tutmak için yapılan iş sisteme potansiyel enerji kazandırır. Ve potansiyel enerjileri K çarpı Q X çarpı Q Y bölü aralarındaki uzaklık D'dir. Burada K Coulomb sabiti, D de yükler arasındaki uzaklıktır. Örnek Q X, Q Y, Q Z yükleri şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Q X, Q Y yükleri arasındaki potansiyel enerji E olduğuna göre yüklerin toplam potansiyel enerjisi kaç E'dir? Öncelikle E'yi yazalım. K çarpı X'in yükü Q, Y'nin yükü de Q bölü aralarındaki uzaklık D. Yani soruda K çarpı Q kare bölü D'ye E denilmiş. Sistemin potansiyel enerjisini bulurken yükleri ikişer ikişer alacağız, enerjilerini bulacağız. Toplam enerjiyi bulmak için skaler işlem yapacağız. Çarpımları artıysa toplayacağız, çarpımları eksi ise çıkartacağız. Sistemin toplam enerjisi X ile Y arasındaki K çarpı Q kare bölü D. Y ile Z arasındaki çarpımları eksi olduğu için çıkartıyoruz. K çarpı sekiz Q kare bölü aralarındaki uzaklık D. X ile Z arasındaki birisi artı birisi eksi olduğu için çarpımları yine eksi. K çarpı sekiz Q kare bölü aralarındaki uzaklık iki D. Buradan toplam enerji eksi on bir K Q kare bölü D bulunur. E'yi de yerine yerleştirdiğimizde toplam enerjileri eksi on bir E'dir. Elektriksel potansiyel, elektrik alan içindeki artı bir birimlik yük başına düşen elektriksel potansiyel enerjiye elektriksel potansiyel denir. V ile gösterilir. Birimi volttur ve yine skaler büyüklüktür. Q X yükünün K noktasında oluşturduğu potansiyeli bulurken burada artı bir birimlik yük var olarak düşünüyoruz. K noktasının potansiyeli K Q bölü D'dir. Buradaki artı bir birimlik yükü yazmıyoruz. Potansiyelle ilgili örnek yapalım. Şekildeki Q X Q Y yüklerinin K noktasında oluşturduğu elektriksel potansiyel on volt olduğuna göre L noktasının potansiyeli kaç volttur?
Öncelikle K noktasınınki K çarpı X'in yükü üç Q bölü K'ya olan uzaklığı D. Y'deki yükten dolayı yükü eksi olduğu için çıkartıyoruz. Skaler işlem yapıyoruz. K çarpı iki Q bölü Y'deki yükün Q Y'nin K noktasına olan uzaklığı da D. Buradan K Q bölü D soruda on volt olarak tanımlanmış. L noktasının potansiyelinde ise K çarpı üç Q bölü Q X yükünün L noktasına olan uzaklığı üç D. Y'nin yükü eksi olduğu için çıkartıyoruz. K çarpı iki Q bölü D. Birden ikiyi çıkarttığımızda eksi K Q bölü D olduğu için cevap eksi on volt bulunur. Evet sevgili öğrenciler, şimdi bu sayfamız çok önemli. Çünkü elektrik konusunda birbirine karışabilecek dört kavram var. Elektriksel kuvvet, elektriksel alan, elektriksel potansiyel enerji ve elektriksel potansiyel. Bunlardan elektriksel kuvvet ve elektriksel alan vektörel büyüklükken, elektriksel potansiyel enerji ile elektriksel potansiyel skaler büyüklüktür. Çok önemli. Vektörel olanların paydası d kare iken skaler olanların paydası D'dir. Elektriksel kuvvet iki yükün birbirine uyguladığı kuvvet, elektriksel potansiyel enerji iki yükü bir arada tutmak için yapılan iş sonucunda açığa çıkan enerji, elektriksel alan artı bir birimlik yüke etki eden elektriksel kuvvet, elektriksel potansiyel ise artı bir birimlik yük üzerine düşen potansiyel enerjidir. Örnek, eşkenar üçgenin köşelerine yerleştirilen Q X Q Y yüklerinden artı Q yüklü Q X'in K noktasında oluşturduğu elektriksel potansiyelin büyüklüğü V, elektriksel alanın büyüklüğü de E'dir. K noktasındaki toplam potansiyelin ve bileşke elektriksel alanın büyüklüğü nedir? Bu soruda şu çok önemli. Elektriksel potansiyel skaler büyüklükken elektriksel alan vektörel büyüklük. Öncelikle potansiyeli yapalım. X'in K'ya olan uzaklığına D diyelim. Eşkenar üçgen olduğu için tüm kenarlar eşit. K çarpı Q bölü K noktasına olan uzaklığı D'yi soruda V olarak tanımlamışlar. K noktasındaki toplam potansiyel X'ten dolayı olan K Q bölü D'ydi. Y'nin yük işareti eksi olduğu için çıkartıyoruz. K Q bölü bu uzaklık da D kadar.
Dolayısıyla K'daki toplam potansiyel sıfırdır. Elektriksel alanı bulurkense bu noktada artı bir birimlik yük var olarak düşünüyoruz. Artı artıyı iter, yönü bu tarafa doğru E. Eksi artıyı çekecek. Yükler eşit büyüklükte. Uzaklıklar aynı olduğu için dolayısıyla burası da E'dir. Çünkü elektriksel alan şiddetinin formülü K Q bölü D kareydi. Yükler ve uzaklıklar eşit. Eşkenar üçgen olduğu için burası altmış derece. Buradaki açı da yüz yirmi derece. İki vektör birbirine eşit olup aradaki açı da yüz yirmi derece ise bileşkeleri bu vektörlerden birisine eşittir. Dolayısıyla K noktasındaki toplam elektriksel alanın şiddeti E kadardır. Başka örnek, şekildeki Q X Q Y yüklerinin çemberin merkezi O noktasında oluşturdukları toplam potansiyel ve bileşke elektriksel alan da E'dir. Çember üzerinde Q X yükü ok yönünde K noktasından L noktasına götürülürken O noktasındaki toplam potansiyel ve bileşke elektriksel alanın büyüklüğü için ne söylenebilir? İlk olarak O noktasının potansiyelini bulalım. Bu uzaklıklara R ya da D diyebiliriz, yarıçap kadar. İlk durumda K çarpı Q bölü X'in O'ya olan uzaklığı R. Y'nin işareti eksi olduğu için çıkartıyoruz. K iki Q bölü R. Buradan ne bulmuş olduk? Eksi K Q bölü R ilk durumdaki O noktasının potansiyeli. Skaler olarak işlem yaptık. Artı Q yükü daire üzerinde K'dan L'ye götürülürken uzaklık olan R değişmeyecek. Uzaklık aynı kalacak. Biz yine skaler işlem yapacağız. Yani burada hiçbir değişim olmamış olacak. Zaten Q Y yükününki de sabit. Dolayısıyla O noktasındaki toplam potansiyel değişmez. Elektriksel alanı bulurkense O noktasında artı bir birimlik yük var olarak düşünüyoruz. Artı artıyı itecek, şiddetine E dersek Y'deki yük eksi olduğu için artı bir birimlik yükü çekecek. Yük iki kat olduğu için bunun değerine de iki E üssü diyelim. Toplamda da E kadarmış. Şimdi X'teki yükü daire üzerinde L noktasına doğru götürürken X'in oluşturduğu E üssü elektriksel alanı aşağı inecek. Çünkü tam L noktasına geldiğinde E dönüp dönüp buraya gelecek. Yeni E'nin durumu. Aralarındaki açı arttığı için E üssü ile iki E'nin bileşkesi azalacak. Dolayısıyla O noktasındaki bileşke elektriksel alanın şiddeti aralarındaki açı arttığı için azalır.
Potansiyel fark ve yapılan iş. Sabit Q yükü K L noktalarında potansiyel oluştururken Q yükünü L'den K'ya götürmek için yapılan iş sistemin potansiyel enerjisindeki değişime eşittir. Potansiyel enerjideki değişimi bulurken son potansiyel enerjiden ilk potansiyel enerjiyi çıkarırız. L'den K'ya götürülmüşse son potansiyel enerjisi E K'dan ilk potansiyel enerjisi E L'yi çıkaracağız. K'dayken ki aralarındaki potansiyel enerji K çarpı yüklerin çarpımı bölü aralarındaki uzaklık D K. Eksi ilk durumdaki potansiyel enerji K çarpı Q çarpı Q bölü aralarındaki uzaklık D L'dir. Hareket halindeki Q yükünü dışarı aldığımızda geriye K Q bölü D K K noktasının potansiyelini verir. K küçük Q bölü D L de L noktasının potansiyelini verir. Yani yapılan iş yük çarpı potansiyel farka eşittir. Çok önemli bir notumuz var. Yüklü parçacıklar birbirine yaklaşırken ya da uzaklaşırken yükler arasındaki elektriksel kuvvet iş yapıyorsa kendinden harcayacağı için sistemin potansiyel enerjisi azalır. Dış kuvvetler iş yapıyorsa sistemin potansiyel enerjisi artar. Örnek olarak burada sabit artı Q yükü varken artı Q yükünü bir yönünde hareket ettirirsek normalde artı ile artı birbirini iterken yaklaştırmak için bir dış kuvvetin iş yapması gerekir. Dış kuvvetler iş yaparsa sistemin potansiyel enerjisi artar. İki yönünde hareket ettirilirse artı yükler zaten birbirlerini itiyor. Dolayısıyla aralarındaki elektriksel kuvvet iş yaptığı için kendinden harcadığından dolayı sistemin potansiyel enerjisi azalır. Evet arkadaşlar, şimdi son altı yılda çıkmış bir sorunun benzerini çözüyoruz. Eşit bölmeli düzenekte iki Q ve altı Q yükleri sabittir. Elektrik geçirgenliği her yerde aynı olduğuna göre hangi noktalar arasındaki potansiyel fark sıfırdır? Yani hangi iki noktanın potansiyeli birbirine eşittir diye soruyor. Her ikisi de artı işaretliyken altı Q'ya yakın olanların potansiyeli daha büyük olacaktır. O yüzden soruda N ve P noktalarını düşünmemize gerek yok. Buradaki hiçbir nokta N ve P'ninkine eşit olamaz. Biraz daha bu taraftan düşünmemiz gerekiyor. altı Q'ya uzak olması lazım. Bakın L'ninkini yazalım. L'nin potansiyeli K çarpı iki Q bölü L noktasına olan uzaklığı D. Artı işaretli olduğu için topluyorum. K çarpı altı Q bölü L noktasına olan uzaklığı bir, iki, üç, dört, beş, altıdır. Buradan iki, bir daha üç K Q bölü D bulunur. M noktasınınkine bakalım. K çarpı iki Q bölü M'ye olan uzaklığı iki D artı K çarpı altı Q bölü M noktasının altı Q'ya olan uzaklığı da üç D. Buradan da bir, iki daha üç K Q bölü D gelir. Dolayısıyla L ve M'nin potansiyelleri eşit olduğu için aralarındaki potansiyel fark sıfırdır. Q yükünün K noktasında oluşturduğu potansiyel altmış volttur. üç kulombluk yükü L noktasından K noktasına götürmek için yapılan iş kaç jüldür? Yapılan iş yük çarpı potansiyel fark. Potansiyel farkı bulurken son konumdan ilk konumu çıkartıyoruz. L noktasından K noktasına götürmek için dediği için V K eksi V L'yi bulacağız. Q yükü ne kadar? üç kulombluk yük. Bize K noktasının potansiyeli verilmiş altmış volt. L noktasının potansiyelini biz bulacağız. Soruda K Q bölü D uzaklık olduğunda potansiyel altmış volt. Bu K noktasının potansiyeli. L noktasının potansiyeli ise K Q bölü uzaklık iki D. ikiye böldüğümüzde otuz volt. Getirip yerine yazıyoruz. Buradan yapılan iş üç çarpı otuzdan doksan joule bulunur. Evet, başka örnek. Şekildeki çemberlerin merkezinde eksi Q yükü sabit tutulurken artı Q yükü ok yönünde K, L, M, N, P, R yolu boyunca hareket ettiriliyor. Hangi aralıklarda sistemin potansiyel enerjisi artmıştır? Artı ile eksi birbirini çeker. Eğer bunlar birbirlerine yaklaşmışsa aralarındaki elektriksel kuvvet iş yapmıştır ve sistemin potansiyel enerjisi azalır. Ama bunlar birbirini çekerken uzaklaştırılması için dış kuvvetin iş yapması gerekir. Dış kuvvet iş yapıyorsa da sistemin potansiyel enerjisi artar. Uzaklaştıkları aralığı arayacağız. Bakın K L arasında yaklaşıyor. L M arasında iş yapılmıyor çünkü uzaklık değişmiyor. M N arasında da yaklaşıyor. N P arasında uzaklık değişmiyor. Bir tek uzaklaştığı dış kuvvetlerin iş yaptığı ve sistemin potansiyel enerjisinin arttığı P R aralığıdır. Evet sevgili öğrenciler, hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Bol bol ders çalışmayı unutmayın. Görüşürüz, hoşça kalın.